Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayız. İşaret bir şey buldum.
Aferin. Sana biri koşuyor.
Ben rushlıyorum.
Garibim hiçbir şey bulamamış.
Bir tanesinde vurdum ama onda silah vardı. İstiyorsan bak. Bir tane şu evde.
Marked a location.
Baydım. Onun da vardı silahları. O ne öyle?
Odaya bomba attım bakayım.
Ben onu.
O ne ya?
Benim killerimi çalıyorlar, anlamıyorum ki.
Killer gidiyor galiba bir bir ya.
Bayağı kill aldım çünkü ya. Yani şu an dört. Birkaç kişi daha gelecek. Bak yol, yolda var mesela bir tane.
O kimindi?
O da benim. Bak şu yoldaki de benim bak. Ağacın arkasında da biri var. O da benim. Şu evde biri var. O benim değil. Adrenalin vardı. Sen mi aldın onu?
Ya. Hangi evde biri var? Burada mı?
Marked a location.
Yok ya. He he orada orada.
Nerede hani?
Yani oraya doğru McLaren gittiydi.
Son adamları gitti işte bunları. McLaren nereye gitti ya?
Kaçtı gitti demek ki orada.
Arkadaşlarım molotof attın ya.
He.
O yüzden açtım.
Çık çık tepesine çık direkt. Dur bakalım. Nereye lan? Sadece bak bakıp gideceğiz. Çok bir işimiz yok.
Aha şurada bir mak Aa McLaren de gelmiş buraya.
Ha, o buraya gelmiş.
Ee,
Gördüm gördüm gördüm.
nerede?
Marked a location.
Camdaydı camdaydı.
Ha. X istiyor mu?
Aha geliyor koşuyor. Bot bot. Çatıya çıktı.
Bot lan o. Lan araba.
Marked a location.
Şurada şurada şurada.
Marked a location.
Öldü.
Tekmiş.
Lan iyi bizi görmemiş var ya. Bizi görse tamamdı. Şu an burada değil de lobideydi.
Yeni mi gelmişti bu? Bakıyor muymuş bu da?
Bakıyormuş herhalde. Ha konuşuyor ya.
Benden de var. Lan bu bunun Uaz'ı alalım.
Al vazı. Atla atla.
Andaç M dördü var. Mermi atarım istersen. Mop mop. Aa.
Lootlayacağım mı sen?
Tutlamayalım mı? Tamam. Tamam.
Yo, lootlayacağım diye gittim. Ben de şuradaki loot'a gideceğim çünkü.
Ha tutacağım ya. Ya biz onun gücü yok biliyor musun? Tamam.
Evet.
Nova Köprüsü'nden gelen olur belki.
Aha Runies'e gidiyor. Şimdi bildiğimiz adamın yanına gidelim de. Öteki adamları sonra alır.
Araba var dibinde.
Araba var. Arabalar var.
Dikkat et. Bir sinek de bunlarda var.
Dışarıda bir tanesi.
Nerede olduklarını bilsek.
Aha, aha. Şurada.
Marked a location.
Bayılma, dolaşıyorum.
Marked a location.
Burada yılan.
Tell me.
İşte bu kadar.
والله ما اعرف انه هو هنا.
Tepe gelecek ya. İçeriye mi?
Bir de seni çekmeye mi oynadın direkt?
Hmm.
Kitin var mı?
Var var. Sağlık çantam var.
İyi, ben çünkü bir tane vardı veremez.
Marked a location.
Ha gördüm. Ağacın arkasına geçti.
Ne zıplıyor lan orada adam biri?
Ne bileyim kime zıplıyor. Aha bakacağız. Oo S K S'si var. Öldü. O muydu ya sabahtan beri millet rahatsız eden?
Ya buydu. Aa McLaren nerede lan? Aha.
Bot gibi sıktı da belli olmaz.
Yok yok. İyi sıktı.
Sana mı denedi?
Kulağımı koparıyordu. Ha.
A V M'ye düşer de yüzüm güler ya.
Aa, yanına düştü.
Ananı avradını A V M'ye düştü.
Ne bırak? Yerine bak.
Ne?
Ne bıraktın yere?
Barrel bıraktım, M iki yüz var bir de.
Buggy çok tehlikeli araç.
Yapacak bir şey yok.
Bir de Duo Man Squad mı bu? Aynen.
Aha.
Daha tehlikeli.
Aha.
Aha buggy.
Nereye gitti?
Duman çıkıyor, duman çıkıyor. Devam et. Dümdüz. Kulübeye girdi.
Bekle bekle bekle. Arkadaşları.
Adamlar harbiden arkadaşları geldi ha.
Bakarsa alacağım kellesini. Lan nasıl? Hadi.
Vuruyorlar onu.
Lan bu adam A V M attı herhalde.
Gördüm, almaya çalışıyorum. Adam A V M attı, mermi atmadı ki.
Nasıl atmadı? Alsana o zaman. Al.
Eyvallah.
Gel bize alanda güzel bir yere gidelim ya.
Hadi. Mavi evleri pes sen.
Lan.
Buggy.
Buggy. Lan bizim buggy yarakladı.
Yedi benden.
Lan ne uyanık adam lan.
Ulan iki yerde bir yerde bizim buggy götürmüş ya.
Öldü.
Nasıl sana düştü ya? Keşke senden önce atış et.
Sen mi sıkmıştın?
Senden sonra atış etseydim. Benimki et gitmedi ki. Body gitti.
Benimki hep gitti. Lan ne ara aldı o bizim buggy'yi lan? Allah'tan McLaren var ya.
Aha e, adam nerede?
Ee, adam mı görünmüyor acaba?
Aha buggy'ye bindi, buggy'ye bindi.
Buggy bir tane de ama adam yemedi. Lastiğinden vurdum. Adam yedi bir tane.
Lan. Anasını satayım, nasıl düşmedi?
Hadi. Arkadaki yedi bir tane düşmedi lan.
Arkadaki benden de yedi ama bende M dört mermisiydi. Baktı ona boş boşuna sıkma. Onu boş boşuna mermi harcama.
Hı hı baktaymış. Tam önümüzde, üçü de önümüzde. Oo bakıyor bir tanesi.
Baygın bir. Bir
Aynen.
tane daha vurdum da büyük ihtimal kaldırırlar. Hala ona mı deniyorsun ya?
O hala baktı. <laughs> Ne yapayım, can sıkıntısı.
Ehe, baktı baktı. Diğerleri de bak şurada.
Marked a location.
Ya baygını gördüm ben ya.
Bak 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 bak. Lan.
Aa,
Oha, ikisini de vurdu.
aa, adam aynı takımdan değilmiş.
Değildi zaten, biliyordum ben de. E alan da bize.
Ay bug'ına ya. Ne güzel görüyorduk onu ya.
Vallahi.
Alanda değil herhalde. Aynen. Karşıdan karşıya geçiyor. Ya ben onları aynı takımdan sandım.
Yok ya, değildi, biliyordum aynı takım olmadığını da.
Aha bakıyor.
Ne bakıyorsun ya?
<laughs> on sekiz killik güzel bir Duo Man Squad videosuydu. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler.
İyi seyirler ne alaka şimdi?
Anlaç iyi seyirler dedim ben.
Ha?
<laughs> Sana oraya boş ver, sana oraya iyi günler koy.
<laughs>
Sen, sen iyi günler değil be be.
İyi günler.
En son.